Hello. Merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine e, nasıl yapılır konseptiyle birlikteyiz. Ali dayımla birlikte bugün yaka mikrofonu yapacağız.
Yeni video. Evet. Yaka mikrofon, profesyonel yaka mikrofonu yapacağız.
E,
Eldeki imkanlarla. Bak yanımızda bulundurduğumuz şey anlat ne var?
evet arkadaşlar, hızlı yapıştırıcı spreyi, bir adet hızlı yapıştırıcımız var. Bir adet süngerimiz var. Bu saatlerin altından falan çıkıyor değil mi? Nerelerde?
Evet, saat yani biraz süngeri olabilir, bir sürü süngeri olabilir.
Kutulardan falan. He. Bir adet e, jiletimiz, şeyimiz var.
Biletimiz var.
Makasımız var ve kullanmadığımız bir kulaklık var arkadaşlar.
Var. Kendim
Mikrofonlu olacak tabii ki.
telefon kulaklığı.
Aynen, telefon kulaklığı mikrofonu olacak kesinlikle.
Evet. Şimdi
Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi yapımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz?
Evet, şimdi
Burayı kesiyor muyuz?
kulaklığı kesiyoruz, burayı keseceğiz. Şuraya kesiyoruz. Evet, kes.
İnşallah bozmayız. <laughs> Evet arkadaşlar, kestik.
Bozmaz inşallah.
Yani kulaklıklarımız iptal.
Kestik, aynen.
Zaten bunlar yaka mikrofonu kulaklıklı olmaz.
Aynen.
Evet, mikrofonlu yeri kaldı sadece bize. Buraya da süngerimiz var.
Süngerimizi biraz şuraya keselim.
Süngerimizi Ali dayımız kessin.
Nasıl?
Arkadaşlar bundan sonra challenge tarzından daha çok yarışmalara falan, yarışmalardan daha çok nasıl yapılır videolar falan gelecek. Böyle sizin böyle bilgilendirmek amaçlı.
Aynen.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen. Kesinlikle unutmayın. Desteklerinizi bekleriz.
Evet arkadaşlar, şuradan küçük bir parça alacağız. Şurayı kapatmak için.
Evet.
Çünkü mikrofonlarda biliyorsunuz uçlarında falan sünger olur. Böyle müzik şarkı söyleyenleri görmüşsünüzdür belki. Uçlarında bu tarzda bir şey olur.
Tamam.
Yalnız bu biraz şey oldu ya.
Şu mu o mu? Keselim biraz. Kalın olmuş biraz. Komple kaplanması lazım lan bu.
İşte diyorum ya.
Şuraya kadar.
Şöyle yapsak.
Olur mu?
Şöyle yapsak.
Olur mu? Olur değil mi?
Olmaz mı sence? Olur ya.
Olur değil mi?
İnce mi kalın mı? Biraz.
Kalın biraz incetelim mi? İncetelim hadi. Kestik bakalım hadi bakalım.
Birazcık incelttik.
<laughs> Oldu mu?
Şimdi şuraya şöyle koyacağız.
Oldu. Aynen. Şimdi ne yapsak bari?
Doğru mu?
Şöyle çevireceğiz.
İçi görünmeyecek ama içi görünmeyecek şekilde, aynen.
Şöyle yapacağız değil mi?
İçi görünmeyecek şekilde yapıştıralım, evet.
Şimdi yapıştıralım mı? Şöyle.
Şunun altını yap.
Arkadaşlar arkasına,
Şimdi Japon yapıştırıcı yapıyoruz.
evet, arkasına şu bölgeye tam yapıştırıcıyı süreceğiz. Mikrofonlu bölgesine değil bak, arkaya sürüyoruz. Ve süngere direkt olarak şöyle yapıştıracağız ve katlayarak rulo halinde
Siz silikonla da daha, daha yapabilirsiniz, silikonla.
yuvarlak bir şekle getireceğiz. Aynen, silikon da olur. Bizde silikon olmadığı için hızlı yapıştırıcıyla yapıyoruz.
Olur.
Hadi bakalım.
Sıkıntı çıkmaz. Çalışacak mı bakalım. Hadi.
Evet, şöyle yaptık.
Evet, yapıştı.
Elinizi yapıştırmayın, dikkat edin.
Aynen. Aynen.
Yapıştırdık.
Tamam.
Spreyimizi sıkalım.
Sıkalım. İçine kaçmasın da.
Versin bana.
Mikrofon içine kaçmasın. Ya dikkatli ol. İçine kaçmasın ha. Tamam.
Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu katlayacağız. Şöyle rulo haline getireceğiz.
Yuvarlak hale getireceğiz.
Şöyle yapacağız ve birleştireceğiz değil mi?
Aynen. Öyle yapıştı.
Şu ucunu da keseriz, düzeltiriz.
Ama yapışmıyor.
Yok, yap, sürmedim ki. Sürmedim de.
Hı, nasıl yapıştıracağız?
Şuraya süreceğiz. Arkadaşlar şuraya süreceğiz. Ve bunu katman halinde
Elini yapıştırma. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Evet. Sıfır oldu. Elini yapıştı mı?
elimiz yapıştı arkadaşlar. Aman siz dikkatli olun.
Aynen.
Bak sizinki yapışmasın. Bakın gördüğünüz gibi elimiz yapıştı.
Bak gördün mü? Aynen.
Şuraları da sürelim. Sık dayı. <laughs>
Olmadı lan. Oldu mu? O yapışmadan.
Şurayı keselim mi yoksa şöyle katlayalım mı?
Keselim mi? Ha öyle kaplayalım. Olabilir, o da olabilir. Fark etmez.
Azıcık keselim mi?
Şu üstünü al bakalım. Heh. Aynen. Tamam. Onu biraz kaplayacağız.
Şunu da şöyle yaptık mıydı arkadaşlar?
Tamam.
Mikrofonumuz hazır hale geliyor.
Hazır hale geliyor. Tam mikrofon şekli. Profesyonel mikrofonu. Değil mi Ahmet?
Aynen, mikrofon gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar.
Aynen.
Bakın.
Çok güzel oldu.
Şimdi bunun denemesini de yapacağız. Yaptıktan sonra ses kaydını oraya koyacağız videoya.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Aynen koyacağız.
Bakalım ne tür şekilde ses gelecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Hep birlikte göreceğiz.
Şöyle güzel oldu dayı.
Aynen güzel oldu. Evet.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikrofonumuzun son yerini yapacağız şu anda.
Aynen.
Ee, gördüğünüz gibi elimizde bir toka var.
Sofa.
Kardeşinizin evde olan bir toka olabilir. Herhangi bir şey. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya şöyle birleştireceğiz. Bunu buraya montajlayacağız, yapıştıracağız.
Aynen.
Ve daha sonra da yakamız, yakamıza takacağız arkadaşlar.
Evet, şu şekilde şöyle takacağız.
Şimdi bunun birleştirmesini yapalım.
Öyle oldu.
Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şekilde
Skim.
dur dur montajlayacağız.
Tam destekli olacak.
İyice yapışsın. Yapışması için hatta şöyle makasla bastırın ki ucunu yapıştırdığınız yere bastırın. Daha iyi yapışsın arkadaşlar. Şöyle. Evet. Spreyimizi de şöyle sıkıyoruz. Ve şu anda hazır arkadaşlar.
Destekli mi oldu?
Şöyle üstüne de sürelim mi şuraları?
Yok yok. Sağlam olsun biraz.
Şuralara da dökelim. Evet arkadaşlar, kenarlarına da sıkıyoruz ki çıkması falan olmaz.
Evet. Evet.
Şöyle güzel.
Tamamdır. Tam sağlam oldu.
Sağlam oldu arkadaşlar. Şu anda mikrofonumuz hazır ve şuramızı takaraktan kurdelemizle birlikte arkadaşlar <laughs> güzel bir mikrofonumuz var.
Aynen. Sağlam oldu. Şimdi bak bakalım. Nasıl oldu? Yakıştı.
Şimdi şunu da şöyle taktığımızda ses kaydına başlamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kulaklığımızı telefonumuza takacağız ve size sesin nasıl geldiğini göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Yakamıza taktık. Kulaklığımızı, mikrofonumuzu yani taktık arkadaşlar.
Takıyoruz.
Ve ses kaydına başlayacağım arkadaşlar. Bu bölmeye de zaten ses kaydımız gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda e, yaptığımız mikrofonumuzla konuşuyoruz. Sesimiz nasıl geliyor? Hiçbir bilgimiz yok. Umarım güzeldir.
Aynen.
E, videomuzu daha fazla uzatmaya gerek yok.
Aynen.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun.
Like atın. Abone olun. Yorum yapmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beğeniye basın arkadaşlar.